Dilbey. Dilbercan. Temu'dan sipariş ettim Dilber. Dilber etin butun yok. EYT'li Dilber. Ne Dilberila bildiğin Dilaver. Dilber Slim Bulu. Tek kullanımlık Dilber.
Efendim, ateşi bulan ilk kişi sizsiniz. Yakacağınız şey ne olurdu?
Mangal.
Sultan 1. Miyavettin. Otto Cat Empires. Selam veriyor bir de. 1. Kedi Tugayı.
Abi deli misin?
Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan
Bir insan anne ve babasını köle görse, yani köle esir görse.
Orası sigara bırakma hattı mı?
Evet beyefendi, burası sigara bırakma hattı. Buyurun.
Benim evime iki kutu sigara bırakabilir misin?
Siz geri zekalı mısınız?
Gerçekten çok korktuk yani çocuklarımızı dışarı salamıyoruz artık.
Yalan atmadan çıkıyor ama.
Korkuyoruz. Çıkmak istiyorlar.
Ben seni yerim ya.
Cemaati. Hangi makamda okudun?
Seni hiç alakadar etmez.
Kurtlar Camisi.
Karacıklar kader ki haberin olmasın, haberin olmasın. Aradığını.
Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Ben bir kayınbabama yemek götürüp...
Sen bir kulağınızı kessek ne olur?
Duyamam.
Peki iki kulağınızı kessek ne olur?
Göremem.
Nasıl yani?
Gözlük düşer.
Üç tane gezegen ismi soruyoruz.
Üç tane gezegen mi?
Evet.
Jüpiter, Venüs, Bir tane daha var. Anüs.
Sen gece çalışıyordun, sabahın köründe eve geldin.
Ben, bak benim arkadaşlarım da var.
Bunu bana 3-4 kere söyledin, yalan konuşma.
He.
Ben saat 1'de gidiyordum. Gece saat 11-12'de geri.
Oruç tutmaktan anladığım da şudur. Bir anlayış kazandırma biçimidir. Ben bir defa tuttum orucu, o anlayışı kazandım. Yani ömrümün sonuna kadar tutacak kadar geç öğrenen birisi değilim. Tek seferde anladım bu işi.
10 gün boyunca sizin evinizde mi kaldı?
Tabii beraber ben kaldık. Hiç gitmedi.
Ne yaptınız evde?
Evde yattık, beraber işittik. Bak, beri bak. Bir de bu.
Adam ütüden daha iyi buhar veriyor. Biraz bekliyor, hakkını yemeğin suyu ısıtıyor. Birazcık naneli şeker yese ütüledikten sonra ferah ferah giy.
Ve sırada ne varmış? Seçme Hikayeler. Sait Faik'in Abasıyanık kitabı.
Necip Fazıl'ın Kısa Küreği. Orhan'ın Pamuk Kitabı. Nazım'ın Hikmet Kitabı. Kafan şu şekil güzel olacak.
Adana'da Yüreğir tabelasındaki kalp çalındı. Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen. Tabelanın bile kalbini çalıyorlar. Yürümeyir. Kalp hırsızı. Yürü Yüreğir gidelim buralardan, aşk bizimle değil. Performans ödevine lazımdır. Yüreğir'den yaralı bizim hikayemiz. Yüreğir yiyorsa o kalbi yerine koyarsın. Yüreğir tabelasıymışım. Yüreğir'in götürdüğü yere gitmiştir belki.
Başlarda artist gibiydim.
Ey seni yerler yerler. Seni
Kıvanç Tatlıtuğ girdi, Bilal Erdoğan çıktı.
Olacağı buydu, al bismillah.
Rahat 10 yıl ileri gittin, yaşlandın yala. Aminem. Müminem. 50 dinar. Müftü sent. Fincan zemzem hatrına saydım. Allah rap'in cezasını verdi. 2 rekat. Sahura kajmer.
Hızlı kılan ben değilim, yavaş kılan sizlersiniz hep. Duaları yolda okumuş herhalde. 1,5 olarak başladı, 2x olarak devam etti. Ayakları vites atıyor. Yanındakiler hangi duada kaldığını unuttu.
Artık akışına, ölürüm o güzel bakışına. İyi ki sen, iyi ki sen, iyi ki sen.
İyi ki sen. Sessizlik. Bugün en mutlu gün.
Devran döner, sap döner, hesap gelir, gün gelir.
O öyle değil ama sen bilirsin.
Üzmem de, niye biliyor musun? Çünkü buna layık değilsin.
Amına koydumun kapısı bir dur ya. Konu mühim.
Seni insan yerine koymam.
Piyanist kapıyı zorluyor. Kapı yerinde dursa çok şey anlatacak da.